Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün arkadaşlar e, Brawl Stars'ın yeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. mister P çıktı bana az önce. Birazcık kastım, böyle yüz kupa falan yaptım. Şimdi sizinle beraber devam edeceğiz kasmaya. Şöyle maça girelim. Şunu bir alalım. Şöyle şuna, şunu darlayayım şöyle. Şöyle. Ay. Şu otomatik sıkmadan bıktım. Neyse. Gel Rosa, gel gel. Ya internet ya. Halen internet şu sorunu yaşıyorum. Sabahtan beri internetim kesilip duruyor ya. Bak sıkıştım. Hep internet yüzünden ya. Hayır ya. Böyle bir şey olur mu ya? Ya yemin ederim bağırdım ama böyle bir şey olmaz ya. Tekrar oynayayım dedim, sinirlendim ya. Onunla nasıl sıkıştım ben? Bak hala internet gidiyor, çıldıracağım. Hala internet gidiyor, çıldıracağım. Ya abi oyun çok kasıyor ama ya. Benim oyun çok bug'lı. Şuna bak ya. Sağ olun internet, teşekkür ederim yani. Şu üç, şu üçünü de aldık. Hayır ya internet. Ya bak hala şey gidiyor, bağırıyorum ama yani. Ya şuna bak, böyle böyle iş mi olur ya? Ya başlayacağım ya. Bir dakika dur, bir dakika. Arkadaşlar ne oldu anlamadım ben de ya. Ne oldu internet anlamadım ya. Hadi tekrardan giriyoruz.
Ya bu ne, bu kadar olmaz ya. Ya bu kadar olmaz. Yemin ederim var ya. Ne yapsak, başka bir şey mi girsek? mister P pek uygun. Şey girelim, ödül avı girelim. Lan iki tane Barley gelmez ya, bu ne? Abi iki kişi aynı anda geldi, bu ne ya? İki oyuncu aynı anda geldi, böyle şans mı olur ya? Hala internet gidiyor. Hala internet gidiyor. Çok güzel. Alın şunu lütfen, tamam. Şu an yedi sıfır güzel gidiyor. Tamam, güzel güzel gidiyor. Burada yenileri var. Ben istediğin kadar şey yap. Valla valla gönderdikçe göndereceğiz. Tamam, iki tane Barley geldi, biraz sinirlendim de yine, yine iyiyiz ha. Hayır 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 hayır, yapma yapma yapma. Ölme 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 ölme. Geliyorum, bekle geliyorum. Takım elbisene kurban. Takım elbisesi yok. Normal. Joey. Tak. Buradan Brock geliyor. Hayır. İşte bu kadar da. Neyse yirmi biriz. Şu dörtlük Barley ölmesin. Tamam, çok iyi. Az önce çok sinirlendim ya bir yandan. İşte bak. Düşük kupalı olsa uygun karakterle girmek gerekiyormuş. Şu an burada iyiyiz. Bu kadar. Ha. İki tane Barley ile <laughs> yaptık. Bu nasıl şans ya? Tamam. En azından bir on rütbe yapalım mister P'yi. Oldu da. Az önce çok sinirlendim. Bu ne hesaplaşma uygun değil demek ki. Tamam, takım güzel, takım güzel, takım güzel. Hadi beyler gidiyoruz.
İşte bu kadar. Üf, efsane saldırdık. Dikkatli ol. İki taret bir. Ha o şey. Tam güzel, benim bu benim bu şeyler yardım daha. Tam on dördüz, on yediyiz. Çok güzel. Onlar yediler. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir şey yaptım, geldim. O sekiz bite bakar mısın? sekiz bit bayağı biriktirmiş. Dur dur, sekiz bitin ölmesi kötü oldu, dur. Yapma yapma yapma. Dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun. Sakın ölmeyin, sakın ölmeyin, sakın ölmeyin. Bir kere ölürsek biter. Bir kere ölürsek biter abi. Bir kere biriniz öldü mü bitiyor abi. Eşitleniyoruz. Hayır hayır. Neyse tamam, biz otuz dördüz anlaşıldı. Evet, anlaşılmıyor ya. Hayır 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 tamam. Harikasın. Bak hala internet. Bu internete ne oldu ya? Hayır. kırk biriz. Ölmemek gerekiyor. Ölürsek biter, ölürsek biter. üç, iki, bir. Tam kazandık. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Güzel. dokuz rütbe oldu. Başka bir şey girelim. Ne girelim mesela? Soygun ama işte power play'dir. Elmas kapmaca, savaş topu. Savaş topu falan. Ne gerek ya? Ne girsek ki? E tamam, ödül avında devam edelim. Evet arkadaşlar, iki dakika. Şey yap, iki dakika. Yine iki dakika. Şey yap. Ne? Ya bak hala bu internet. Ne oluyor bu internete ya? Bugün ne oldu bu internete? Normalde fıstık gibi bir internet. Bak hala gidiyor. Ya yine Brawl Stars'tan nefret ediyorum. Brawl Stars'ta şu internet şeyinden nefret ediyorum. Normalde internet olmasına rağmen gidiyor internet ya. Piper, Allah rızası için onun için mi gittin oraya ya? Abi on oldular ya.
Bir maç boyunca internet gitmez ama ya. Abi bir dakikadır oyun boyunca internet gitti ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hayatımın en kötü videosuydu ya. Şuna bak ya. Yok abi ya. Üf. Neyse. Ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.